Sevgili izleyenlerim, borular 600'lük boru. 600'lük boru 2652 boru kullanılacak. Bitiş tarihini ben vereyim. Resmi bitiş tarihi 30.07.2024. Yani 2024 yılının Temmuz ayı. Efendim, saniyede 217 litre bölü saniye su geçişi olacak borularda. Ya borularımız Top Dağı'ndan gelen borular ne yapacak? Buradan ana depoya çıkış yapacak. Ana depo dedik, arıtma bölgesine çıkış yapacak. Arıtma bölgesinde arıtıldıktan sonra üstteki depoya, arıtma bölgesine cazibeli giden su üstteki depoya cazibesiz motor vasıtasıyla çıkarılıp şehire dağıtımı ne yapacak? Gerçekleştirilecek. Şimdi malumunuz Bayburt şehir isale hattı Top Dağları'ndan suyu geliyor. İki sıkıntılı bir suyumuz vardı bizim. Birinci sıkıntımız asbest borulardı. İkinci sıkıntımız ise suyun sertlik derecesi idi. Suyumuzun sertlik derecesi Fransız sertlik derecesi ile 45'ti. Ve Masat köylerinden alınan bir iki suyla 35-36'lara ne yapıyordu? Sertlik derecesi indiriliyordu. Suyumuz gerçekten sertti ve bu artık büyük bir sıkıntıydı. Şöyle sıkıntıydı. İçme suyu olarak sıkıntıydı. Mutfaktaki kullanılan makine bakımından sıkıntıydı. Bulaşık makinesi, kombilerimiz, çamaşır makinesi, efendim hepsi ne yapıyordu? 3 günde hemen bozuluyordu. Niye? Su olduğu gibi kireç her tarafı kapatıyordu. Ve gerçekten Bayburt için bu büyük bir sıkıntıydı. Bu yapılmalıydı. Su arıtılmalıydı artık. Çok geç kaldık biz bu işte. Gerçekten çok geç kaldık.
Suyun arıtılması, Bayburt'ta arıtılmış suyun verilecek olması, dediğim gibi tarihini az önce verdim, bir daha tekrarlayayım ben. Resmi tarihi 30.07.2024. Yani önümüzdeki yılın 7. ayın 30'u da resmi tarih. İnşallah yetişir o güne. Ne yapar? Musluklarımızdan tertemiz pırıl pırıl suyumuz ne yapar? Akar. Sevgili izleyenlerim, ben beni bildim, aklım kesti, Şingah'tan eve su taşıdım. Hala su taşıyorum ben. Artık inşallah kurtulacağız. Ömrün son günlerinde ne yapacağız? Bu işten sıyıracağız. Temiz su musluklarımızdan ne yapacak? Gelecek. Bayburt'ta ne katkısı olacak bunun? Maddi. Maddi kombiler, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, efendim, bütün bunlar ne yapacak? Ömrü uzanacak bozulmada ne yapacak? Ömrü uzanacak. Çünkü gerçekten kireçli su batırıyordu. Bunun ötesinde efendim musluklarımızdan taze tertemiz su içeceğiz. Sıkıntısız su içeceğiz. Dedim ya, bunun için ben belediye başkanımız Hükmü Pekmezci'ye bütün hemşerilerim adına, bütün Bayburtlar adına koca bir teşekkürü ne yapıyorum? Buradan sunuyorum. Teşekkür ediyorum, Allah razı olsun. Bu büyük bir hizmetti, büyük bir görevdi. Bunu yapmakla gerçekten Bayburt'a çok büyük iyilik yapmış oldu. Gönül isterdi ki çok uzun geçmişlerde yapılaydı. İlk önceliğimiz bu olaydı. Çünkü sağlık. Ve sevgili izleyenlerim, şunu da ben söyleyeyim. Bu su ilk arıtıldığı zaman, o gün de ben gazeteciydim, haberciydim. Doktorlarla görüşmüştüm ben. Efendim, doktorlar aynen şu ifadeyi bana kullanmıştılar. Bugün bunu demek en doğal hakkım. Bayburtlu bu suyu 5 yıl kullanırsa böbreklerini tutar, bana demiştiler. Evet, su çok sertti. Raporları sümen altı ettirdik. Efendim, sırf o suyu şehirde kullanalım diye. Halbuki Bayburt'un her tarafı su idi. Ama biz hata yaptık, yanlış yaptık biz bu işte. Bugün, evet bugün işte gördüğünüz gibi çalışmalar yoğun. Her tarafı çektim. Elimden geldiğince her şeyi önünüze sereceğim inşallah. Ve ben tekrar ne yapıyorum? Teşekkür ediyorum. Buradan Bana çok destek olmuştu. Suyun kirlilik, sertlik derecelerini arıtmada, şeyde, ölçülerini, birimlerini almada Zeki Kutur rahmetli oldu. Allah rahmet etsin. Bana çok destek olmuştu. Asbest borudan da kurtulmuştuk. Onda da Bekir Çetin'in hakkını vermek lazım. Asbest boruyu da Bekir Çetin'le biz ne yaptık? Attık. Yerine bu borulardan döşedik. Bütün Kop Dağı'ndan şeyden aşağı, Everek Hanlar'ın oradan aşağı. Buradan Bekir Çetin'e de koca bir teşekkür ediyorum ben. Memleketime kim çalışıyorsa, emek veriyorsa, hizmet ediyorsa hepsinden Allah razı olsun. Vefasız olmak bize yakışmıyor. Vefasızlık bize dediğim gibi yakışmıyor. Çalışanlara her zaman duamız yapacağız. Yanlışını da diyeceğiz, doğrusunu da diyeceğiz. Evet, asbest borudan Bekir Çetin'le kurtulduk. Şimdi arıtmayla da Hükmü Bey'le, Hükmü Pekmezci'yle kurtuluyoruz. Ben koca teşekkür ediyorum bütün hemşehrilerim adına. Eyvallah. Allah'a emanet olun.